Babam gelmiş, ustam gelmiş. Ver elini öpeyim. Döndün demek ha?
<laughs> Döndüm. Döndüm ama senin kara gözlerin hatırına değil. Ortalığı bu sırtlanlara bırakmamak için.
Memik Dede karakteriyle hafızalara kazındı. Sadece bir karakter değil, izleyenlerin de dedesiydi. 90 yaşında hayata veda eden Arif Erkin Güzelbeyoğlu son yolculuğuna uğurlandı.
Bundan 3 hafta önce sevgili Arif abinin 90. yaşını kutladık. Kim derdi ki 3 hafta sonra ona veda edeceğiz.
Sanatçı dostları, ailesi, yakınları usta oyuncuya son görevini yaptı. Güzelbeyoğlu için Harbiye Muhsin Ertuğrul sahnesinde tören düzenlendi.
Benim ilk sinema filmimde Beyaz Melek'te çalıştığımız dönemlerde hiç unutmam. Bana şunu söylemişti: ben de senin gibi müzisyenim ve çok başarılı olacaksın. Gerçekten iyi bir abi, iyi bir usta, iyi bir yol arkadaşı oldu bizlere.
En önemli vasfı Arif'in çok usta bir müzisyen olmasıdır. Arif bizim memleketin en önde gelen tiyatro şarkıları yazan müzisyenidir.
Oyunculuğun yanı sıra mimar ve müzisyen de aynı zamanda. Çok yönlü karakteriyle Türk sinemasının ustalarından biriydi. Yabancı Damat dizisinde beraber oynadığı sanatçı Tülin Oral da 40 yıllık dostuna veda etti.
Genelde telefonla görüşüyorduk artık. O da çıkamıyordu. Yabancı Damat gerçekten ikimiz için de hem çok iyi çalıştık, çok güldük beraber onunla çalışırken çok eğlendim.
Sanatçı için Teşvikiye Camii'nde cenaze namazı kılındı. İstanbul Valisi Davut Gül de cenazeye katıldı. Namazın ardından usta sanatçı Zincirlikuyu Mezarlığı'nda defnedildi.